Saat sistemi ilk bulunduğunda onu 12'de durduran neydi? Neden 10 değil, 20 değil, 12? Bunu kim belirledi ve neden bugün hala aynısını kullanıyoruz? Aslında cevap binlerce yıl önce başlıyor. İnsanlar zamanı ölçmeye çalışırken en kolay bölünebilen sayının 12 olduğunu fark ettiler. 12 hem 2'ye hem 3'e hem 4'e hem 6'ya bölünebiliyordu. Bu, günün parçalarını anlamak için mükemmel bir sayıydı. Ama hikaye burada bitmiyor. Antik Mısır'da insanlar gün boyunca gölgeleri ölçmek için özel çubuklar kullanıyordu ve güneşi 12 bölüme ayırdılar. Gece için de ayrı bir ölçüm sistemi vardı ve o da 12 parçaydı. Böylece gün 24 saat oldu. Bizim bugün kullandığımız sistem tam olarak buradan geliyor. Peki neden başka bir sayı değil? Çünkü eski uygarlıklar saati parmaklarından türetti. Baş parmaklarını bir kenara ayırıp diğer 12 boğumu saydılar. Her el 12'ye kadar saymaya uygundu. Bu nedenle 12'lik sayı sistemi ticarette, astronomide, matematikte ve doğal olarak zamanın ölçümünde standart haline geldi. Daha sonra Babil uygarlığı devreye girdi. Onların matematiği 60 tabanlıydı ve 60, 12'nin tam 5 katıdır. Bugün hala dakikada 60 saniye, saatte 60 dakika kullanmamızın sebebi de işte o Babil mirasıdır. Yani saatlerin 12'ye kadar gitmesi aslında bir tesadüf değil. Binlerce yıllık bir matematik tercihinin, güneş ölçümlerinin, astronominin ve ticaretin birleşmiş halidir. Sonuç olarak modern dijital dünyada yaşıyoruz ama elimizdeki saatler hala Mısırlıların gölgesinden, Babillilerin matematiğinden ve insanın parmak boğumlarından izler taşıyor.